Abi okulda neler yaptın?
Ben orada ödev çalıştım.
Bir de çöpün okuduğunun adı mı?
Evet.
Anne.
Aa, atmış mısın?
Aha.
Ne yaptınız okulda?
Okulda çok güzel bir şey fark ettim.
Ne etkinlikleri yaptınız mesela?
Hmm. Orada çok güzel bir şey yaptık. Orada bir kurbağa yaptık.
Öyle mi?
Aha. Ama kurbağanın kurbağanın kuyruğunu yaptık.
Çok güzel. Ne renk oluyor peki kurbağa?
Hmm, yeşil.
Ne?
Öyle mi Meryem? Nasıl öter kurbağa?
Bak bak bak.
Bak bak.
Öyle mi diyor?
Aha.
Aa, çok güzel, doğru taklit yapıyorsun Abdullah. Meryem sen de doğru taklit yaptın.
Yok o bak bak yaptı. Ama o da bir daha taktı.
Ku. Şimdi okuyalım mı kurbağa şarkısını?
Evet.
Hadi başla.
Ben okudum.
Sen oku.
Ay yok ben okudum. Ama ben kardeşim.
Tam. Tamam o zaman.
Ama çünkü doğum günü.
Bayanlar önde değil mi?
Aha.
Tamam Meryemciğim.
Erkekler de arkada.
Bak kubaya bak bak.
Öyle mi yapıyor? Hadi şarkı ku vak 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 ku vak vak vak. Hadi.
Kuva baka kuva baka. Kuyum nerede?
<laughs> Sonra kuyruğum yok.
Kuyum yok. Nerede kuyum?
<laughs> Gezerim derede. Hadi bakalım.
Derede.
Sen de söyle Abdullah.
Dezerim de.
Ku vak vak vak. Başka hangi şarkıları biliyorsunuz?
Aa. Bu meyve su harika.
Afiyet olsun. Pastayı sevdiniz mi çocuklar?
Evet.
Bu hangi pasta oluyor? Meryem'in doğum günü pastası mı?
Aha.
Hmm. Nyam nyam nyam.
Ama da bu çikolata.
Çikolatalı frambuazlı pastamız değil mi?
Hı hı.
Evet. Meryem üzerimize, Meryem üstüne mi siliyorsun kızım?
İlk defa böyle Evet.
Şişeyim.
Ha, çikolatası. Ama üstümüze silmiyoruz. Bak orada senin neyin var? Elini silmen için.
Bu arada ben şunu ya.
Bak aferin Meryem'e.
Ben çikolata.
Onu al diğer tarafa koy istersen. Diğer elinin olduğu yere. O tarafa koy istersen anneciğim. Abdullah, okulda kaça kadar saymayı öğrendiniz? Ee, yazmayı öğrendiniz?
Bir, iki,
Hayır, iki de iki.
Üç. Dört.
Dörde kadar.
Aha.
Aferin.
Hayır, dört ne? Bir diyeceğim. Ben bir dedim.
Bir mi diyecek? Meryem sen kaça kadar yazmasını biliyorsun peki?
İki.
İki.
Bir, bir.
Biri yazabiliyorsun.
Bir, bir, bir yazmak için öyle uzun çizgi, sonra kafası sonra.
Abdullah sen kaça kadar? Şapkası var sonra.
Aha.
Aferin size.
İşte şöyle yapacağız. Ben bir yazma biliyorum.
Aa, aferin Meryem Ela sana. Sizinle gurur duydum çocuklar.
Ben okula gidiyorum artık. Onlar okuluna.
Evet, anaokuluna gidiyor benim oğlum.
Ama orada arkadaşlarım çetin.
Anneciğim, okula gitmek güzel mi?
Ne oldu?
Eğlenceli mi?
Aha anne.
Okulunu özlemiş miydin sen?
Evet.
Biz birkaç ara...
Ben hafta geçmemiş.
Evet, çünkü Abdullah...
Sonra uzun zaman oldu. Sonra gittim.
Evet, çünkü neden gitmedik? Abdullah biraz rahatsız olmuştu.
Aha.
Öksürüyordu. O yüzden gitmedi. Tekrar devam ediyor ama okuluna.
Aha.
Meryem ağzını da sil istersen kızım.
Ellerin suyu.
Aa, tane.
Evet.
Onun orada ne var?
Sil ağzını istersen kızım.
Aa, bir tane daha patates. Ben ama. Ona bakayım.
Hı?
Bir tane patates yok. Aa, ben kimde de peçete çıktı.
Evet, sende de mi çıktı? İyi, çok güzel.
Ama ben de
Buradan çift çıktı.
bakayım. Ne bakayım?
Hı?
Çek. Aa, benden de çek çıktı. Bak çekli pasta var.
Frambuazlı yani.
Aha, buna çilek de koymuş.
Hı hı. Evet.
Lezzetli olsun diye.
Evet anacığım.
Kıt kıt yap.
Kıt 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 kıt. <laughs>
Ana, ana kusadı be.
An.
Meryem'in saçlarına dikkat ettin mi Abdullah?
Aha.
Nasıl olmuş?
Dört kusadı yani.
<laughs> Meryem saçların gökkuşağı gibi olmuş Meryem Ela. Aa, rengarenk. Böyle mi seviyorsun sen? Rengarenk mi seviyorsun prenses? Aferin. Meryem hiç durmadan pastasını yiyor.
Niye anne?
Aferin, afiyet olsun benim çocuklarıma.
Bir yaptı.
Anne bak orada üç var.
Tane.
Benim üç yaşı var.
Evet.
Bay bay bana.
Al Meryemciğim.
Aa, ama o